Pandemi sürecinin hala etkilerini yaşamaya devam ediyoruz. Bu etkiler hem fiziksel hem ruhsal hem de pratik hayatımızda önemli sonuçları oldu ve olmaya da devam edecek. Aynı zamanda bu belirsizlik devam ediyor. Bu belirsizliklerden biri ise milyonlarca öğrenci eğitim ve öğretimine uzaktan devam etmek zorunda kalacaklar. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Okul çocuklar için sadece öğretim aldıkları bir yer değil. Aynı zamanda eğitim aldıkları, sosyal ilişkileri öğrendikleri, kuralları ve sınırları gerçek hayatın içinde öğrendikleri ve deneyimledikleri bir yer. O yüzden okulları sadece fiziki özelliklerinin dışında öğretim aldıkları bir yer değil, aynı zamanda bu ilişkilerin de güçlendiği, onların gelişimine büyük katkı sağladığı yerler olarak düşünmekteyiz. Ama bu pandemiyle birlikte artık çocuklar hem eğitime hem öğretimine evinde devam edecekler. Bunun belli zorlukları var. En büyük zorluklardan biri evler okul değil. Ama bu koşul ve şartlarda evi bir okul haline getirmek durumunda kalacak anneler, babalar. Bununla birlikte ebeveynin sorumluluğu da artıyor olacak. Ve bir taraftan aslında öğretmen rolüne de girecek. Rol çatışması kaçınılmaz bir biçimde ebeveyni de zor durumda bırakacakken bir taraftan da çocuk için o ilişki kurma biçimini de olumsuz etkileyebilir. Bunun üstesinden gelinebilir mi? Evet, gelinebilir. Buralarda mümkün olduğunca esnek kalabilmek, bunun özel anormal bir dönem olduğunu, bu anormal dönemde çocukların, öğrencilerin verdiği tepkilerin de aslında normal olabileceğine dair bir bilgimizin olması gerekiyor. Genel hatlarıyla söylersek çocuk sabah okula gidiyor olsaydı sabah kalkacaktı, kahvaltısını yapacaktı, o gün götüreceği kitapları, o rutini neyse bunları yapmak durumunda olacaktı. Evden çıkacaktı ve okula gidecekti. Çocuk yataktan kalkacak, odasından çıkacak, ya salona geçecek ya da odasında derse devam edecek ama herkesin ev koşulları farklı olabilir. Her çocuğun bir odası olmayabilir. Evin fiziki koşulları buna çok uygun olmayabilir ama mümkün olduğunca çocukların dersi dinleyebileceği, öğretmenini takip edebileceği ortamı ve koşulları mümkün olduğunca yaratmak gerekiyor. Çocuk eğitimini, öğretimini aldığı süre boyunca evde o sessizliği korumak önemli. Anneler ya da babalar kendi işlerini yapabilir, kendi rutin yaşamına devam edebilir. Ama çocuk için o sessizliği ve onun dışarıdan alacağı olumsuz bir uyarana mümkün olduğunca da dikkat etmek gerekiyor. Okula gittiğinde çantasını hazırlıyor, işte materyallerini, kitabını, silgisini. Bu rutinlere çocuğunuzun devam etmesini sağlayın. Dersi online, uzaktan 9'da başlıyor ve çocuğunuz 9'a 5 kala yataktan kalkmıyor olsun. Yarım saat 45 dakika önceden kalksın, kahvaltısını yapsın, sabah kalktığı pijamasıyla derse oturmasın. Ona öğretim alacağı, eğitim alacağı duygusunu vermekle birlikte sınırları da aslında tutmak gerekiyor. Yani 9'da derse oturacaksın. Hangi koşullarda olursa olsun sen Bunu dinlemek ve sana verilen ödev ya da senden beklenilen ne ise bunu yapmak durumundasın. O yüzden şimdi kahvaltını yapacaksın. Hangi dersinse kitaplarını, silgini, kalemini hazır tutacaksın demek gerekiyor. İkinci durum ders aralarında ne olacak? Yani mümkün olduğunca ders aralarında çocuğa kontrolü bırakmanızı ben öneriyorum. Hani o onar dakikalık aralar, belki yarım saatlik aralarda sen ne yapmak istersin? Ne yapmak sana iyi gelir? Belki diyecek ki ben hani biraz çizgi film seyretmek istiyorum. Peki çizgi film seyredebilirsin ama tam saatinde tekrar uzaktan eğitimine, öğretimine bağlanacaksın mesajını net vermek gerekiyor. İşte çizgi film bitmedi ya da oyun oynuyor. Oyunum bitmedi. İşte ben 10 dakika sonra derse gireceğim. Hayır, orada çok net olmak gerekiyor. 10 dakika sonra derse giremezsin. Dersine tam saatinde giriyor olacaksın demek gerekiyor. Eğer dersini iyi dinlemezsen öğretmenine söylerim. Eğer ödevini yapmazsan bak okul açılacak. Ben öğretmenine gidip diyeceğim ki işte siz orada ders anlatırken o sizi dinlemiyor. Böyle şeylerle korkutmamak, çünkü durumun kendisi belirsizliğini hala koruyor. Çocuk için, öğrenci için zaten evden o eğitimi alabilmek zaten uygun değil. Onun bu ilişkiden uzak kalmaması, bilhassa o ilişkiye daha yakın kalması için en azından bu sürede korkutmamak, öğretmenle tehdit etmemek gerekiyor. Konuştuğum öğretmenler mesela bu uzaktan eğitimle ilgili şöyle geri bildirimler verdiler. Sınıfta olsaydık, yani ben çocuğa temas edebiliyor olsaydım, dikkati dağıldığında şunu yapabiliyordum. Evet, ne oldu, canım mı sıkıldı? Hadi bakalım bak şimdi ben sana bir şey vereceğim, sen onu doldurmaya devam et. Öğretmen orada bir temas edebiliyor, çocuğa dokunabiliyor, göz göze gelebiliyor ve çocuğun o an dikkatini derse verebilmesini sağlıyor. Ama şimdi ortada bir ekran var. İlişkinin içinde bir ekran var. Öğretmenin yetiştireceği bir müfredat var aynı zamanda. O iletişimi kurabilmek çok güç oluyor. Bu dönemde şüphesiz aileler uzaktan eğitimin önemli birer öznesi oldu ve görüşmelerimde de fark ettim bu sorumluluk, çocuğu oraya dahil etmek, sıkılmamasını sağlamak, rutin ödevlerini ve derslerini yapması için koşullarını yaratma noktasında evet zorluklar yaşıyorlar. Ama çocukların bu sürece dair sorularını da gerçekçi bir şekilde yanıtlamak gerekiyor. Çok çocuk özledi okulda olmayı, öğretmeniyle temasta olmayı, arkadaşlarıyla teneffüste koşmayı, derste olmayı ve ders yapmayı özlediler. Ve soruyorlar, ne zaman açılacak, biz ne zaman okula gideceğiz? Bunun yanıtını her şeyde olduğu gibi net yanıtını bilmediğimiz sorulara olduğu şekliyle söylemek. Bilmiyorum. Okullar ne zaman açılacak bilmiyorum. Ne kadar sürecek bu Bilmiyorum. Ama inanıyorum ki sizler için, bizler için en doğrusu neyse onu yapacaklardır mesajını vermek gerekiyor. Yeni bir eğitim, öğretim dönemi başladı. Biraz zorlu ve belirsizliğiyle başladı dedik. Bu süreçte hem ailelere hem çocuklara, öğrencilere, gençlere kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Eğer bu süreçte fiziksel, ruhsal olarak çocuğunuzda herhangi bir değişim, olumsuz bir değişim ya da sorularınızı yanıt bulamadığınız herhangi bir durumda da Beşiktaş Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nde görev yapan biz psikologlara ulaşabilirsiniz.